Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Yaptığınız beğeni ve yorumlardan dolayı hepinize teşekkür ederim. Kendimizi nasıl hissediyoruz inşallah hepiniz tatilin keyfini çıkarıyorsunuzdur. Yaz gerçi biraz sıcak ama bunun çaresi var. Oturup duş alıp serinlemek. Kış olunca biraz çaresiz kalıyor insan da yazın çaresi çok. Yazı ben seviyorum herhalde Aslan Burcu olmamdan kaynaklı. Hangi mevsimde doğuyorsanız o mevsimi seviyorsunuz genelde. Arkadaşlar aklımızdaki kişiler tamam dünden baktığımızda sizlere yönlenmişler. Gelenler oldu. Olumlu gelişmeler var. Bugün şeyi sormak istiyorum. O sensiz ne durumda? Bunu sormak istiyorum. Görelim bakalım ne yaşıyorlar, içlerinde ne yaşıyorlar, dışarıda ne yaşıyorlar. Bunu da bize yansıtsın. Zamansız zamana niyet alıyorum. Evet. Hemen sormak istiyorum. O bensiz ne durumda? O bensiz ne durumda? Pozitif olarak bizlere eğildiğini görebiliyoruz. Bizleri düşünüyor, taşınıyor. Sürekli olarak aklı fikri sizinle ve işaretler aldığını söylüyor. Azıcık daha sabretmek gerektiğine inanıyor sanki. Çünkü sizin bir anlamda kendinize olan güveniniz, sağlamlığınız fazla. Bu yüzden bekliyor. Ya da maddi anlamda onlardan çok daha iyisiniz. Ayakta kalabiliyorsunuz. Onlar kimseye ihtiyacınız yok belki. Bu anlamda onlar sizsiz şu anda sabrediyorlar. Gelmek isteseler de pozitif düşünseler de bunu yapamıyorlar. Büyüyorlar anlayacağınız. Sizsiz büyümek zorundalar, olgunlaşmak durumundalar. Ve elleri kolları bağlı olan kişiler mecburen ilerlemem lazım dediği bir süreci yaşıyor. Hani orada kalsa boş, kalmasa nasıl yapacak? İşte bununla ilgili beklediği bir durum. Bir de dedim ya, aile olmak kavramını öğreniyorlar. Aile olmanın önemini öğreniyorlar. Birlikte bir çocuklu bir aile. Belki siz çocuklu bir aileydiniz. Ya da ayrıldınız. Ya da gerçekten sizlerle aile olmayı o kadar çok kurgulamıştınız ki olmadı. Yapamadınız. Gitti yani. Peki bu durumda arkanızdan dolanıyor mu? Tabii ki dolanıyor. Siz ne durumda? Siz sizinle aslında. Sizi sürekli takip ediyor, bakmaya çalışıyor, duymaya çalışıyor. Seviyor muyum diyor. Evet, seni gerçekten benim için bir şans olarak görüyorum. Umut ediyorum sen benim bir gün benim olacaksın. Çünkü sen benim dilediğim dileksin. O dileğe kavuşacağım demek istediği bir süreci yaşıyor.
Duygusal anlamda sizi burada görmeye başlamış iyice ve sevgi ve şefkat enerjisini çok fazla aktarıyorsunuz karşı tarafa. Ama dedim ya, sabrediyor. Bu sabır olumlu bir sabır. Hani birazcık daha zaman ver dercesine bir sabırdan bahsediyor. Ve diyor ki kararsızlıklardan çıkacağım. Kıskançlık enerjilerim vardı çok fazla sana karşı. Ama o kıskançlık enerjilerini de bitirmek istiyorum. Bize zor bir süreç yaşattı dedi burada. Ne durumda? Gerçekten strateji yapıyor. Dedim ya, elim kolum bağlı diyor. Etrafındaki insanlarla çatışıyor olabilir. Parayla ilgili mücadelesi olabilir, işiyle ilgili. Ama bunun dışında bazı evet ailesine karşı bir çatışması olmuştur. Onlarla ilgili zafer kazanma duygusu gelişmiş. Hani sizi kabul etmeyenler olmuştur ya da ailesi buna yüklenmiştir, artık iyi, ne yapacaksan yap diye bazılarına ailesi de yüklenebilir. O yüzden bir karar veriyor ama nasıl yapacağını bilmeyen bir aklındaki kişi var. Siz ne durumda? Sürekli çalkantılı, sürekli kendini kötü hissettiği bir süreçten geçiyor mu? Geçiyor. Evet, devam ediyorum. Sensiz ne durumda? Aşık, aşık öyle bir bolluk içerisinde ki bu aşkta ustalaşmış. Ben aşığım diyor ve bu aşk için farklı olasılıkları gözden geçiriyor. Bakalım ne diyor? Evet, siz ne durumda? Yeni bir aşk, yeni bir kişi değil. Burada sizinle artık yerleşik bir düzen oluşturma duygusu var. Sizi bu anlamda tılsım olarak görüyor, topraklanmış, yere ayağı sağlam basan kişi olarak. Sizinle evlenmesi onun için gerçekten köklenmesi anlamına geliyor belki. Uyanışa geçmiş. Olasılıkları değerlendirmiş ama olasılıklar içerisinde artık ustalaşmış sizinle ilgili. Siz ne durumda? Pişman. Bunu yaşamadığı için, size gelemediği için pişman. Evet. Aynı zamanda annesiyle çatışan da var, mücadele eden de var bu konuyla ilgili. Eşiyle mücadele eden var ama çok fazla mutlulukla ilgili bir sürece odaklanmış. Diyorum ki sen benim aşkımsın ve ben bu aşk için ne yapmam gerekiyorsa yapacağım. Olasılıkları değerlendiriyorum. Bolluk içerisindeyken kaçırmış bu aşkı. Hani kendisi bir sürü aşk var etrafında, bolluktayım dercesine rahat davranmış ama şimdi bu olasılıklar ona kâr etmiyor. Aslında bir yıkım enerjisi vermiş. Geçmişte başka olasılıklar çıkmış karşısına. Bu da sanmış ki herhalde o olasılıklarla ben daha iyi bir noktaya giderim, daha iyi bir aşk bulurum diyenler de olmuş mu? Olmuş. Üzülüyor işte şimdi. Şimdi bundan dolayı çok üzgün ve stresli.
Ve ne yapacağını bilmediği için de şakacıktan bir hareket yapsam, hiçbir şekilde hani bunlar konuşmadan bir an önce gitsem başlasam dediği bir enerji var mı? Var. Siz ne durumda? Kötü durumda şu anda. Gurur yapıyorsunuz, o da öfkeli. Tabii ki yapmakta haklısınız. Ertelenen bir süreç var. Sürekli sürekli ve artık kendine ait olanı kaybetmiş durumda. Bu arkadaşlar başkalarını seçerse tabii ki kaybedecekler. Yani siz varken, siz dururken, bu kadar sevgi, şefkati verirken başkalarını seçmiş olması zaten kayıp meselesi. Kendilerini orada tuttular. Bazen hırsla tuttular, bazen narsistçe tuttular sizi. Yanında tuttular ya da işte orada kal dediler. Ama baktılar ki siz gidiyorsunuz artık. Öfkeyle kontrol etme noktasındalar. Büyüyorlar mı? Büyüyorlar. Size bir teklif etmek istedikleri süreç var. Karşılıklı konuşmak. Ama şu an elleri kollara bağlı, erteliyorlar. Niye bu kadar erteliyorlar? Neden bu kadar elleri kolları bağlı tabii ki. Evet, ödün vermek istemiyorlar bazıları. Yani geldiğinde ödün verecekmiş gibi. Belki karşıdaki kadın vardır da kadınlar yapıyordur bunu. Ödün vermek istemiyorlardır. Ama karşımızda kim olursa olsun, erkek ya da kadın, hani daha önce ödün vermeme duygusuna kaptırıyorlar diye şimdi de aynı noktadalar. Yani ödün verse bir başka, vermese bir başka. Kaybediyorlar ödün vermezse. Ödün vermek de onları biraz öfkeye götürüyor. O yüzden şu anda yarıda kalmış bir durum var diyebilirim. Aslında çabaları para kazanmak olmak da var. Bazıları sizin değerinizi çok iyi anlamış. Artık bununla ilgili çaba harcıyorlar ama bu çabayı siz görüyor musunuz bilmem. Ama çaba harcayanlar var, öyle diyorum. Ben geri planda mı yoksa gelip çaba harcayan olduğumu bilmiyorum ama gelenler var bana arayanlara göre. Şimdi evet, size kavuşmayı o kadar çok istiyor ki. Gerçekten her şeyi bir anda değiştirmek, beklenmedik bazı durumlar içerisinde olmak. Yani yıkımlar içerisinde yaşamış olabilirler, ikilemleri çok fazla dengelerini bozmuş olabilir. Hazine sizsiniz, bunun farkına varmışlar artık ki bu hazineye doğru çaba harcamak ve diyor ki önümdeki şu anne engelini, kız kardeş engelini ya da çocuk engeli, eş engelini kaldırırsam çok iyi olacak. Pişmanım yaptığımdan dolayı ama da yine de pes etmek istemiyorum. Yine de ben aynı şekilde sana gelmek istiyorum, kavuşmak istiyorum dedi. Sen benim vazgeçilmezimsin der gibi. Mukadderat, alyans, bir ilişki bitiyor, bir evlilik bitiyor gibi aniden gelişen bazı durumlar var. Karşı tarafta Evet, burada yıkım var. Bakın arkadaşlar, bir hastalık olabilir. Birilerinin sevdiklerinin birinin hastalığı olabilir. Birilerini kaybediyor olabilirler ya da kaybetmiş olanlar var. Aniden bir şey gelişmiş, aniden bir şeyler olmuş şu anda. Kadersel bir şey bu. Hiç beklemiyorlarmış. Zamanlamasını da bilmiyorlar. Zamanlaması da ters olmuş olabilir. Ve belki evlilikleri aniden hemen yıkıma girdi. Ne olduğunu anlayamadılar. Belki sevdikleri biri hastalandı ya da kendileri kaza geçirdi. Ya da birini kaybettiler. Ama böyle bir şey var. Şu anki enerjilerde biraz zorlanıyorlar kadersel olarak. Bu yıkım onları şunu hatırlatıyor. Gerçekten geçmişte size ihtiyaçları varken hiç umurumda değillerdi. Şimdi böyle bir zorluk yaşayınca sizi umursuyorlar çünkü size ihtiyaçları var. Öyle durumdalar yani, kötüler. Buradaki savrulan bir evlilik durumları var anladığım kadarıyla. Eşleriyle ilgili savrulmuşluk olanlar var. Arkadaşlar umarım ki hani herkes için hayırlı ve kolay olur bu durumlar. Çünkü zor zamanlar geçiriyorlar. Yıkım içinde olan aklımızdaki kişiler bayağı bize yoğun enerji yolladılar şu anda. Bu enerjiyi nasıl düşünürseniz, görüyorsanız öyledir. Anlık bir şeyler çıkmış ortaya bir anda farkında olmadan, zamanını da fark edemeden. Demek ki yaşadıkları bir şok var. Atat, tilki, iyileşmek o kadar istiyorlar ki uzaktasınız belki bazıları. Ama yok, arada engeller, sosyal medya engelleri varsa, işte takip edemiyorlarsa oradan buradan görmeye çalışıyorlar olabilirler. İlahi adalet, size dönmüşler. Tamamen odaklandıkları şey bu. Size doğru kıskançlık enerjisiyle hareket etmek istiyorlar mı? İstiyorlar. Bütünüyle farkındalıkları sizinle mutlu oldukları aslında. Onu fark ediyorlar. Tamamen pozitif bakmaya başlamışlar. Sizlerin bu bağımsız duruşu onları etkilemiş. Ve artık içlerindeki o kandil yanmış. İmparatoriçesiniz aynı zamanda, bunu da söylemek istiyorum. Sizinle dengede olduklarını düşünüyorlar ve bu yüzden de büyüyorlar mı? Büyüyorlar arkadaşlar. Kararlı bir süreçten geçtiklerini söyleyebilirim. Ama dedim ya, onları aniden beklenmedik darbeleri yaşayanlar var. Burada birincisi başka aşklar bulurum diye gidenler olmuş ama olmamış. Olasılıklar değerlendirmişler, olmamış. Şimdi üzüntü, keder, stres içinde olduklarını söyleyebilirim. Yapamamışlar çünkü siz onlar için ruh bağlantısısınız. Bunu görmüşler. Üçüncüsü sürekli öfke ve kontrolsüzlükleri var bazılarının. Ertelemişler öfke kontrolsüzlüğü yüzünden.
Bu süreç gurur yapma meselesi olmuş artık. Sizde de onu da bildiriyorlar bize. Çabaları kavuşmak adına olacak. Çünkü sizin değerinizi çok iyi anlamışlar bu kadar süre içerisinde. Ve şu anda bir yıkım yaşayanlar var. Ve aniden hastalık, ölüm ya da sakatlanma gibi durumlar yaşanmış. Bir şeyler kaybetmişler ya da ayrılık yaşamışlar. Ya da ayrılıkla birlikte bir nasıl diyeyim çocuklarla ilgili bir sürecin belki ayrılığı oldu. Bu da kadersel olduğunu söylüyor. Evlilikleri dağılanlar, savrulanlar bir anda, anneyle savrulanlar olmuş. Ki şu anda aranızda sosyal medya engelleri varsa buradan takip etmeye çalışıyorlar. Yani o sensiz gerçekten çok kötü durumda. Burası yakında göremiyorsanız da ilahi adalet kendisini gösterecektir. İşleriyle de ilgili süreçler kötü görünüyor. Bundan sonraki bazılarında tabii hepsinde değil, para kayıpları olanlar olduğunu söylüyor. Siz böyle bir durumda. Peki bu hafta bu adımlar size doğru geliyor mu? Bir bakalım. Evet, kendilerini fark etmişler ve 9'lu bir zamanda arayacaklar. Bu da ilahi adalet dedi. Umarım bu 9'lu zaman saat 19 olur ve diyor ki gerçekten hızlı bir şekilde yapacaklar. Özlemişler aynı zamanda ve bir zafer kazanma duygusuyla bunu yapacaklar arkadaşlar. İlahi adalet sonsuza kadar adaletin sağlanması için kuruldu. Allah diyor bunu. Ve 9 zamanda arayacaklarını bir daha üzerine bir kart atmama gerek yok. Saat 9 olsun, 19 olsun, 9 dakika sonra olsun, öyle diyelim. 19'unu beklemeyelim en azından. Değil mi? 19-29'unu beklemeyelim. Evet arkadaşlar, alın kabul edin, beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın lütfen. Teşekkür butonunu da aktifleştirdik demiştim. Orayı da kullanırsanız sevinirim. İyi günler.